Dolgulu balık kılçığı. Bir tane başa batıyoruz. 9 tane zincir. Şu dolgunun boşluğuna batıyoruz. Bir tane zincir çekip 9 zincirin üstüne 9 tane sık iğne. 7 8 9. Sonra kaldığımız yerden ilmekli olarak trabzan yapmaya başlıyoruz. 4 5 tane olduktan sonra 3 4 5 ilmek alıp fıstığın şu üst taraftaki boşluğa batıp 5 kere dolduruyoruz. Gevşek yapıyoruz ama. 4 5 tane oldu. Çekip bir tane zincirle topluyoruz. Yandaki dolguyla devam ediyoruz. Bir tane kalasıya kadar yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zincir çektikten sonra dolgunun alt tarafına, şu dolgunun, fıstığın alt boşluğuna, kendi boşluğuna yani batıp bir tane zincir çekip tekrar 9 tane dolgu. 3 4 5 6 7 8 9. Bir tane ilmek alıp kalan trabzana batıyoruz. Bir zincir, Bir tane aynı yere batılan kuş gözü ilmek alıyoruz. Tekrar kuş gözü yapıyoruz. Bir zincir alıp tekrar dolguya geçiyoruz. Bir tane batıp 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Aynı bir önceki yaptığımız gibi bir zincir çekip 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ilmek alıp tekrar dolgu yapıyoruz. Yani şu sık iğneden sonra 4 tane dolgu yapıp ilmek alıp fıstık yapmaya başlıyoruz. 1 2 3 4 5 oldu. Tekrar ilmek alıp yandaki 3 dolguyu yapıyoruz. Trabzanı yani. 2 3 1 2 3 4 6 7 8 9 zincir çekip şu fıstığın dibine batıp bir zincir çekip dönüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ilmek alıp son trabzanı da yapıyoruz. Örnek tamamlanıyor. Bir zincir, iki tane kuş gözü, bir zincir, tekrar aynı örnek. Örnek bitene kadar devam ediyoruz. Ben bu yeleği tüm yaptım. Bakalım nasıl olacak. Yırtmaçlı.
Yaka, yırtmaç, arka, yırtmaç ve yaka. Bakalım nasıl olacak.